Herkese merhaba. Dizi TV kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Muhteşem oyuncumuz Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den farklı görüntüler geldi. Güzel oyuncumuz Neslihan Atagül öz pozlarıyla hayranlarını çok sevindirdi. Güzel oyuncumuzun yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanızsa Dizi TV kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izleyin ve kanalıma abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı günler hepinize.